Dört Teker Muhabbetlerden herkese selam. Yepyeni bir söz konusu videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün otomobil meraklıların çok fazla izlediği bir konu işleyeceğim arkadaşlar. Moose test, yani geyik testi, yani ani kaçış manevrası. Sizler için dokuz tane Türkiye'de çok satmış ve hala çok satan S U V modelin Moose testlerini K M yetmiş yedi sitesinin e, yapmış olduğu testlerden e, bakarak değerlendirdik arkadaşlar. Bunları sizin için anlatacağım şimdi. E, tabii ki bir sürü model var, bir sürü S U V var Türkiye'de. E, ama ben en çok böyle e, merak duyulabilecek, en fazla piyasada, trafikte gördüğümüz modelleri sıralamak istedim. E, en düşük puan alandan en yüksek puan alana kadar, yani en iyi performansı sergileyen araca kadar dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde anlatacağım. Haydi başlayalım. Öncelikle moose test nedir? Moose test nasıl yapılıyor? Birazcık bunlardan bahsedeyim. Dubalardan oluşturulan üç adet koridor var. Ee, A koridoru, B koridoru, C koridoru şeklinde. Ee, bu koridorlardan araç e, giriş yaptığı andan itibaren e, birazdan videomuzda seyredeceğiniz kilometre değerleri sabit tutularak, yani herhangi bir pedala basmadan e, kaçış manevrası yapılıyor. Tabi sabit kalmaz. E, araç manevra sırasında E S P'nin de devreye girmesiyle beraber hızı düşecek ama herhangi bir pedala, ne gaz pedalına ne de fren pedalına dokunulmuyor. İlk koridor on iki metre uzunluğunda, koridorun başlangıcı ve bitişi. İkinci koridorla ilk koridorla ikinci koridor arasında on üç buçuk metrelik bir mesafe bırakılıyor. Üçün, ikinci koridor on bir metre uzunluğunda e, ve üçüncü koridorumuzda C koridoru da on iki metre uzunluğunda bir koridordan oluşuyor. Burada önemli olan koridorların iç kısımlarındaki dubaların devrilmesinden ziyade dış kısımlarındaki dubaların devrilmesi e, daha düşük puan getiriyor. İç kısımdaki dubalar e, puanlamayı çok fazla etkilemiyor ama tabii hiç duba devrilmemesi e, en önemli kriter. İlk S U V modelimizle başlayalım. B M W X bir. Önce yetmiş üç kilometrelik bir hızla gerçekleştiriliyor test. Ve gördüğünüz gibi hiçbir dubaya dokunmadan araç manevrasını tamamlayabiliyor. Birazcık fazla da yatsa da manevrasını tamamlayabiliyor. yetmiş beş kilometre hıza geldiğimizde işte işin rengi birazcık değişiyor. Dıştaki bir dubayı deviriyor ve iç kısma da giremeden zaten e, testi tamamlamış oluyor. B M W X bir diyoruz. B M W markasını görüyoruz. Böyle kötü bir performans beklemiyoruz ama e, Moose testte, geyik testinde Hiç beklemediğiniz arabalar çok iyi puanlamalar alabiliyorlar. yetmiş beş kilometrelik hızla iki duba deviren B M W X bir sıralamamızın sonunda yer alıyor. Ve gelelim sekiz numaraya. Türkiye'de en çok satan S U V modellerin başını çeken bir araç Dacia Duster yeni kasasıyla. Ben de e, Dacia Duster'ı uzunca seneler kullandım. E, işim icabı. E, yol tutuşu olarak aslında beni hiç üzmedi ama sıralamamızda sekiz, sekizinci sırada ancak yer alabildi. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. yetmiş beş kilometrelik bir başlangıç hızında sadece içteki dubayı deviriyor. O da şoför hatası diyebiliriz ona. İkinci ve üçüncü koridorlarda neredeyse hatasız bir kaçış sergileyebiliyor. yetmiş beş kilometre hızdaki gerçekleştirilen testteki aracın salınımına, e, yatmasına baktığımız zaman daha yüksek testler, daha yüksek hızlarda, e, duba devirmeden, e, testi tamamlama ihtimali çok zor olduğu için yetmiş beş kilometre olarak yetmiş beş kilometre hızda tamamladığı düşünülmüş. Ve gelelim testimizin yedinci numarasına, Kia Sportage. Yakın zamanda bu aracın da test ve inceleme videosunu bu kanalda bulabileceksiniz arkadaşlar. Haydi bakalım Kia Sportage ne yapmış? yetmiş altı kilometrelik bir, e, hızla yapılan kaçış manevrasında Kia Sportage dubaların içinden geçmiş durumda. İkinci koridordaki iki dubayı da, e, komple sürükledi götürdü. E, birazcık dışarı taştı. Tabii şoför, e, hatalarının birazcık daha tolere edilmesiyle daha iyi bir performans verebilir. Ama bu aracın da, e, Dacia Duster gibi yetmiş beş kilometre gibi bir, e, değerde, e, iyi işler, duba devirmeden iyi işler çıkarabileceğini düşünüyorum. yetmiş altı kilometre birazcık, e, Kia Sportage için yüksek bir değer olmuş. Aslında Duster'la, e, çok yakın bir performans sergiliyor diyebilirim. Ve altı numaraya gelelim. altı numarada Türkiye'de çok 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 fazla satmış bir S U V model var. Nissan Qashqai. Qashqai için iki adet versiyonda da, e, deneme yapılmış arkadaşlar. E, bir tanesi, e, bir iki motor ve bir tanesi bir altı D C I dizel versiyonu. E, şöyle bir fark var. Motor güçleri burada önemli değil. Ama, e, iki araç arasında yaklaşık iki yüz kilogramlık bir fark var. E, mavi araç bin dört yüz altı kilogram bir iki motora sahip. Gri gördüğümüz araçta bin altı yüz iki, e, kilogram ağırlığa sahip, daha doğrusu füme, e, D C I motor. Haydi bakalım iki araç arasındaki test farklarına. Bu arada soldaki araç, yani mavi araçta, e, bir süreliğine E S P kapalı olarak test yapıldı. Bu testin tamamını izledim ben. E, E S P'nin gerçekten çok güzel işler çıkardığını bu testte görebiliyoruz. yetmiş beş kilometre hızla iki araçta hemen hemen aynı performansı sergiliyor ve rahatlıkla çok fazla bir salınım yapmadan testi tamamlayabiliyor iki araçta.
Tabii ki e, ağır olan versiyon yetmiş altı kilometre hızla test edilmiş ama yetmiş beş kilometre de Nissan Qashqai güzel bir iş çıkartmış diyebilirim. Bu araba yetmiş altı kilometrede e, gayet iyi bir e, şekilde testi tamamlayabileceğini düşünüyorum ki e, bir altı dizellik versiyonda yetmiş altı kilometre ile e, testi tamamlayabilmiş ama E S P'yi kapattığınız zaman yetmiş beş kilometrelik hız bu araç için en tepe nokta gibi gözüküyor. Gelelim listemizin beş numarasına, Hyundai Tucson. Arkadaşlar ilk denemede Hyundai Tucson yetmiş altı kilometre hızla üçüncü koridorda komple koridorun dışına çıkıyor ama e, neden o zaman beşinci sırada listemizde? E, çünkü bu bir ilk deneme. E, videolarda bazen ilk denemeleri de koyuyorlar. Daha şoförler araca tam alışmadan önceki çekilen video kısımları da koyuyorlar. E, ve aracın maksimum performansı e, gösterdiği denemeyi şimdi izliyoruz. yetmiş yedi kilometre hızla hiçbir dubaya dokunmadan testi tamamlayabiliyor. Ve yetmiş yedi kilometre e, K M yetmiş yedi sitesinin de zaten adından e, geldiği üzere yetmiş yedi kilometre tamamlandığı zaman test, hiçbir dubaya dokunmadıysanız geçer notu alıyorsunuz. Hyundai Tucson'da yetmiş yedi kilometre hızla bu testi başarıyla tamamlayabiliyor. Ha yetmiş sekize çıksaydı ne olurdu? Bence üçüncü koridordaki ortadaki dubaya çarpardı diye düşünüyorum. Aracı seksen kilometre hızla da bir denemişler ve bu seksen kilometre hızla zaten üçüncü koridora bile girememiş. Gelelim listemizin dört numarasına, Peugeot üç bin sekiz. Türkiye'de gerçekten çok iyi bir satış grafiği yakalamış bir model. Ee, haydi bakalım Peugeot Moose Test'te neler yapmış. yetmiş altı kilometrelik hızla parkuru gerçekten çok rahat bir şekilde tamamlayabiliyor. Herhangi bir dubaya dokunmuyor. Sadece ikinci koridorun iç dubasına dokunuyor. İç dubalara dokunmak çok da fazla bir şey ifade etmiyor. Birazcık şoförün erken direksiyon hareketinden dolayı olmuş bir durum. Ve bizim için önemli olan yetmiş yedi kilometre hızda neler yapabildiği bu aracın. Hemen izliyoruz. yetmiş yedi kilometrede görüyorsunuz ki hiçbir dubaya dokunmadan testi tamamlayabiliyor. Sadece sağ ön teker ve sağ arka tekerin yerden birazcık kesildiğini görüyoruz. O önemli değil. Hatta sağ ön teker hiç neredeyse tam anlamıyla kopmamış bile. Aracı yetmiş dokuz kilometre hızla da test ettiklerinde üçüncü koridora giremeden ikinci koridorda çok fazla salınım yaptığından dolayı, çok fazla dışarı açıldığından dolayı üçüncü koridora giremeden testi tamamlamış. Başarılı, güvenli bir e, yol tutuşu var denilebilir. Ve gelelim listemizin üç numarasına. üç numaradaki araba gerçekten benim e, çok beğendiğim bir araba. Yukarıdaki kartlardan test ve incelemesini izleyebilirsiniz. Tiguan R-Line. R-Line bakalım neler yapmış. yetmiş beş kilometrelik testi oldukça rahatlıkla tamamlayabiliyor. iki yüz elli beş tabanlı lastikleri var bu arada R-Line'ın.
yetmiş yedi kilometre hıza gelindiğinde de E S P birazcık fazlaca devreye girerek gene aracı hiçbir duba devirmeden üçüncü koridorun sonuna kadar götürmeyi başarmış. Burada önemli olan husus şu: bu araba yetmiş yedi kilometre hızla, e, önden çok fazla kaydığı gözüküyor. E, bu da o zamanki zemin koşullarıyla da alakalı olabilir. E, yetmiş sekiz kilometre hızla da aynı test denendiğinde, e, aslında üçüncü koridora girip üçüncü koridoru rahatlıkla geçebilecekken şoför bırakmış testi. E, o yüzden, e, yetmiş sekiz ile üçüncü koridoru da rahatlıkla tamamlayabilir, e, Tiguan R-Line. Bu aracın yol tutuş testlerini ben de yaptım arkadaşlar. Gerçekten başarılı. Hani çok üst düzey diyemem ama bir S U V'den beklenenin fazlasını verebiliyor size. O yüzden listemizdeki üç numarada. Gelelim listemizin iki numarasına. Yine Türkiye'de çok fazla satılan, benim de çok beğendiğim bir model Citroen C beş Aircross. Önce yetmiş üç kilometre hızla bir ısınma turu şeklinde yapılıyor test. Ee, birazcık fazlaca yatıyor gibi gözüküyor araba ama tabii ki bu şoförün de daha tam, e, alışkın olmadığı bir anda yapılmış bir test. O yüzden yetmiş üç kilometrede böyle bir, e, görüntü sergilerken hemen ardından en iyi, e, başarı gösterdiği hıza ulaşılıyor ve yetmiş dokuz kilometre hızla hiçbir dubaya dokunmadan testi tamamlayabiliyor. Büyük bir başarı, güzel bir başarı. Bir S U V araç için sadece ilk koridordaki en dıştaki dubaya ufak bir dokunuyor. O da gene dediğim gibi, e, şoförün birazcık direksiyon hareketlerinde erken davranmasından dolayı. Aynı araç seksen bir kilometre hızla da teste giriyor ve bu sefer gene, e, ikinci koridordaki iç dubayı deviriyor. Üçüncü koridorda hiçbir dubaya dokunmadan testi tamamlayabiliyor. Muhtemelen, e, ikinci koridordaki dış dubaya da bir dokunmuş. Muhtemelen şoför erken manevra yapmasaydı, e, dıştaki dubalardan birini devirirdi diye düşünüyorum. seksen bir kilometre hızla, seksen bir kilometre hızla hiç duba devirmeden bu testi tamamlaması imkansız. Bu aracın yapabileceği en iyi şey zaten yetmiş dokuz kilometrelik hızla yapmış bulunuyor. Ve listemizin birinci sırasında yer alan Tiguan Allspace. R-Line'a göre daha iyi bir performans çıkardığını söyleyebilirim. iki yüz otuz beş tabanlı lastiklere sahip olmasına rağmen R-Line'dan çok daha başarılı bir yol tutuşa sahip. Ee, en son kasadan bir önceki kasa arkadaşlar. yetmiş dokuz kilometre hızla hiçbir dubaya dokunmadan testi tamamlayabiliyor. Aslında Aircross'la hemen hemen aynı yol tutuşuna sahip ama, e, hiçbir dubaya dokunmadan yetmiş dokuz kilometrelik testi tamamlayabildiği için, e, Tiguan'ı birinci sıraya koymak gerekiyor. Çünkü, e, Aircross'ta hafif dokunuşlar vardı yetmiş dokuz kilometrelik hızda ama Tiguan'da hiç, e, bir dubaya dokunmadan yetmiş dokuz kilometrelik hızla Bu testi tamamlayabilmiş. Bence bir S U V'den beklenenin oldukça fazlasını sunabilmiş durumda. Arkadaşlar bu moose test yani geyik testi yani ani kaçış manevrası, siz araçla seyrederken önünüze bir, e, engel çıktığında direksiyon hareketleriyle o engelden kurtulabileceğiniz bir, e, durumu simüle eder. E, yol tutuşu konusunda da araç hakkında çok ciddi fikirler verir. Bu arada görüntülerimizi K M yetmiş yedi sitesinden aldık. E, açıklamalar kısmına onu da bırakacağım kaynaklar olarak. İsteyenler tüm modellerin, farklı farklı modellerin testlerini bu sitede, bu kanalda bulabilirler. I S O üç bin sekiz yüz seksen sekiz standartlarına göre yapılmış, e, profesyonel sürücüler tarafından yapılmış ve yıllardır, e, bu işe emek veren bir site K M yetmiş yedi. O yüzden ben de en güvenilir olarak, e, bu siteyi, bu kanalı gördüğüm için, e, bu kanaldan aldım görüntüleri. Yakın zamanda C segmenti, B segmenti, diğer araçların da moose test videolarını bu şekilde analiz edebiliriz arkadaşlar. Eğer istediğiniz bir araç varsa, istediğiniz bir segment varsa lütfen yorumlar kısmına bırakın. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.